Merhaba, ben Trio Deniz'den Anıl Aycan. Trio'nun V I P iskelesinde teslimata hazırladığımız Jeanneau'nun Merry Fisher sekiz yüz doksan beş teknesini, denizi ve yazı özlediğiniz bu günlerde tekne özleminizi de gidermek için sizlere sunuyor olacağız. Online tekne tanıtımlarına elimizden geldiğince teknelerde yurt dışından iskelemize geldiğince sizlere sunmak için hazırlık aşamasında oluyor zaten. Tüm bu tekneleri Trio Deniz'in Pendik Marin Türk Marina'da bulunan V I P iskelesinde tutuyoruz. Burada yaklaşık kırk dört tane tekne bağlama kapasitemiz var. Bu iskeleyi daha çok buraya teslimata gelen tekneleri müşterilere sunmak, sahiplerine teslim etmek veya servis ihtiyacı olan tekneleri yine burada konaklatma maksadıyla kullanıyoruz. Trio Deniz on beş yıldır bu sektöre hizmet veren ve elliye yakın bu sektör aşığı arkadaşımızla beraber hizmet kalitesini en üstte barındırarak bu sektör için çalışmaya can atan arkadaşlardan kurulan bir firma. Bizler de zaten sizlerin denizi ve tekneleri özlediğiniz bu dönemlerde sizlerden aldığımız güzel tepkiler de bizi bu işe çok motive ediyor. Online tekne tanıtımına devam ediyor olacağız ilerleyen süreçlerde de. Bugünkü planımızda Jeanneau'nun Merry Fisher sekiz yüz doksan beş teknesi var. Jeanneau'nun Merry Fisher sekiz yüz doksan beş teknesi hem yurt dışında hem ülkemizde oldukça fazla tercih edilen modellerden. Açıkçası teslimat yaptığımız, bu sene teslim edeceğimiz teknelerin sayısı oldukça fazla. Zaten teknenin içine girdikten sonra yavaş yavaş bu teknenin neden bu kadar popüler olduğunu, neden bu kadar çok tuttuğunu sizler de anlayacaksınız eminim ki. İlerleyen dönemlerde bu teknenin drone destekli seyir videolarını, performans verilerini daha detaylı anlatan, işte yakıt tüketimleri, maksimum süratleri, seyir süratleri, seyir süratteki yakıt tüketimleri gibi videoları YouTube kanalımıza koyuyor olacağız. YouTube kanalımız aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Orada daha farklı içerikler de var. Örneğin bir teknenin detaylı bir aksesuarını çekeceğimiz veya dediğim gibi bir teknenin seyir videosunu, drone destekli seyir videosunu, performans videolarını koyacağımız günler de geliyor. O, o videolarımız da yolda. Şimdi Jeanneau'nun birazcık başarısından bahsetmek lazım, bu tekneyi nasıl bu kadar iyi yaptığını anlamak için. altmış yıldır üretim yapan bir fabrika. Dünyanın en büyük tekne üreticilerinden bir tanesi. Senede yaklaşık üç bin beş yüz adet gövde üretiyorlar. Aslında bu bile başarının ne kadar büyük düzeyde olduğunu anlatan bir olay. sekiz yüz doksan beş teknesi de sadece günlük konaklamalarınızda değil, bunun yanında bir hafta sonundan daha fazla konaklamalar yapabileceğiniz, uzun bir tatil sezonunu üzerinde yaklaşık dört altı kişiye kadar yaşayabileceğiniz bir model.
Arkasında Evinrude iki tane iki yüz beygir motor bulunuyor. Birazdan zaten performansını açıklıyor olacağız. Motorların hemen yanında iki tane yüzme platformu var. Yüzme platformunun çıkışı desteklemek için bir tane krom tutamakla yerleştirmişler. Motoru yukarıya kaldırdığımız zaman oturma grubunu ileriye çekiyoruz. Veya arka tarafta, kokpit tarafında daha büyük bir alan kazanmak istiyorsak yine kullanım şeklimiz bu düzeyde olacak. Arka tarafa baktığımız zaman hakikaten altı kişi teknede konaklasa bile çok geniş bir kullanım alanı sağlıyor jeanneau bizlere. Yani şu kısımdaki dağılıma bakarsak altı kişi çok rahat bir şekilde burada yemek yiyebileceğini ben görebiliyorum. Yani hayal etmek çok çok mümkün. Yine buradaki masa dilendiği zaman minder seviyesinin altına kadar gelip burayı güneşlenme alanına çevirebiliyorsunuz. Buradaki en dikkat çekici özelliklerden bir tanesi de yine platform ve kokpit tarafında herhangi bir basamağın olmaması. Yani düz geçişle aslında sirkülasyonu kolaylaştırıyorlar. Dolayısıyla dört altı kişi burada yemek yiyip eğlendiği zaman burada bir kalabalık yaratmadan çok rahat bir şekilde sirkülasyonu sağlıyorsunuz. Hemen yan tarafa bakarsak mutfağı arka tarafa olabildiğince yakın konumda tutmuşlar. Bunun sebebi de hem kokpit tarafına hem de salon tarafına kolayca hizmet sunabilmek için. Burada pişen bir şeyi rahatlıkla kokpit tarafında servise hazır etmek maksadıyla bunu yapıyorlar. Mutfak aynı zamanda kırk litrelik bir buzdolabını içinde barındırıyor. Şimdi salona baktığımız zaman en dikkat çekici detaylardan bir tanesi bir defa üç yüz altmış derece görüş açısına sahip. Herhangi bir kesintiye hiçbir şekilde karşılaşmıyorum. Aynı zamanda yan camların neredeyse masa seviyesinin altına, diz seviyesine kadar gelmesi sebebiyle görüş açısı muazzam. Benim sağ tarafımda teknenin de iskele tarafında bulunan cam ve yan taraftaki çıkış kapısı, yine üst tarafta iki tane açılır lumbus, arka taraftaki kokpitin oradaki kayar kapı yine hava sirkülasyonunu arttıran etkenlerden bir tanesi. Burada dediğim gibi dilenirse salon e, oturma grubu yatağa dönüşebiliyor. Onu da şöyle yapıyorsunuz. E, masa ayağından kurtularak minder seviyesinin altına kadar geliyor ve üstüne bir minder ve buraya da iki kişinin kalabileceği bir kabin haline getirebilirsiniz. Yani sekiz metre, sekiz doksan beş modelinde dokuz metrelik bir tekne olsa bile içerisinde iki kabin artı salon, üç kabinli bir tekne gibi düşünebilirsiniz ve altı kişilik konaklamaya imkan sunuyor. Şimdi buradaki kolay kullanım özelliklerinden bir tanesi yan çıkış kapısı. Yine Jeanneau'nun kalıtımsal özelliklerinden bir tanesi aslında bu. Yani bütün modellerinde bunu uygulamak için jeanneau büyük bir çaba sarf ediyor. Ve buradaki koç boynuzunun yine konumu bile aslında düşünülmüş detaylardan bir tanesi. Tek kişi bu tekneyi kullanırken yan taraftan bordalamak istediği zaman hiç arka tarafa gitmesine gerek kalmadan kapıyı açıp tek bir halat manevrasıyla hemen koç boynuzuna erişebiliyorsunuz.
Yan taraftaki çıkış kapısının artılarından bir tanesi de baş tarafa gidip tonozu bağlamak istediğiniz zaman hiçbir şekilde arka tarafı yine dolaşmanıza gerek kalmadan çıkıp tonozu bağlayıp veya demirinizi atıp yine buraya gelebiliyorsunuz. Oturmak istediğimiz zaman görüş açısı salondakinden daha iyi. Çünkü konumu birazcık daha yukarıda, kaptan koltuğunun konumu. Dolayısıyla üç yüz altmış dereceyi yine kaptan koltuğundayken de çok rahatlıkla görebiliyorum. Buradaki navigasyon ekipmanlarımıza bakacak olursak Garmin'in navigasyon ekranı, motor arayüz ekranları, müzik sistemi, baş pervane, yine alt, taraf, alt tarafta elektrikli flapler ve elektronik gaz kollarımız bulunuyor. Jeanneau her zaman kullanan kişinin yanına biri de eşlik etsin diye bir co-pilot koltuğu yapıyor. Onu da şuraya gizliyorlar. Salondaki bu koltuk istendiği zaman yön değiştirip co-pilot koltuğuna dönüşüyor. Bunun sebebi de şu: tekneyi kullanan kişi hiçbir zaman yalnız gitmesin, ikili bir sohbet halinde gitsinler diye bunu yapıyorlar. Şimdi birazdan teknenin kabinlerine doğru geçeceğiz. Kabinlerine doğru geçtiğimiz zaman baş tarafta teknenin master kabini bulunuyor. Master kabinde bir tane iki kişilik yatak. Yatağın boyu dilenirse uzatılabiliyor. Yatağın altı komple depolama alanı. Yine su seviyesinde bulunan iki tane borda camıyla desteklenmiş. Bu da gerçekten ferah bir alan sunuyor sizlere. Yukarıya doğru baktığımız zaman güneşlenme minderi olmasa çok aydınlık bir hatch bizi karşılıyor olacak. Teknenin birazdan baş tarafına geçtiğimizde yine güneşlenme alanından bahsedeceğiz. Master kabinden çıkıp teknenin iskele tarafındaki iki kişilik misafir kabinine doğru geçiyoruz. Buranın girişinde yetişkin bir insan rahatlıkla ayakta durabiliyor. Oldukça ferah. İçeriye doğru ilerlediğimiz zaman yine iki kişilik yatağı görebileceğiz. Ek olarak günlük kullanımda bu altı kişinin veya dört kişinin konaklayan herkesin kullanabileceği iki kişilik kabinin hemen karşısında duş artı tuvalet bulunuyor. Duş artı tuvalete baktığımız zaman sıcak soğuk evye, duş başlığı ve tuvalet günlük kullanım, kullanımlardan daha ziyade yine hafta sonunun hafta sonundan daha fazla olan tatillerde bizlere katkı sağlayacak bir özellik. Şimdi teknenin baş tarafına doğru geçeceğiz. Orada bir güneşlenme minderini gördükten sonra daha sonra performans verilerinden bahsetmek için arka tarafa doğru geçeceğiz.
Baş tarafa geldiğimiz zaman teknenin hemen hemen ön güvertedeki bütün alanını kaplayan bir güneşlenme minderi var burada. Bu da opsiyonel bir seçim. İstenirse sırt ayarlamalı, biraz daha ufak oluyor. Sırt ayarlamalı güneşlenme minderi de tercih edebilirsiniz. Bu tarz seçimlerin olduğu oldukça geniş bir opsiyon listesi mevcut. Dolayısıyla bu tekneyi düşünen kişiler öncelikle bir yüz yüze gelip bir görüşüp ihtiyaçlarınızı belirleyip ona göre bir seçim yapmamız lazım. Şimdi teknenin kokpit tarafına doğru geçip birazcık performans verilerinden bahsedeceğiz. Yan yürüme yolları oldukça rahat. Sancak taraftaki ve yüksek bordalı olduğu için de oldukça güvenli. Yürüme yolundan hemen sonra burada bir dışarıya çıkış kapısı bulunuyor. Borda kapısı diye adlandırdığımız kapı. Buradaki kapının varlığı da size şu şekilde bir katkı sağlayacak. Oldu ki yüksek seviyedeki bir yere yanaştınız, bordaladınız. Dışarıya çıkmak istediğiniz zaman hiç arka taraftan veya baş taraftan zıplamanıza gerek kalmadan rahat bir çıkış sağlayacaksınız. Teknede iki tane Evinrude iki yüz beygir motor olduğunu zaten söylemiştik. Şimdi birazcık performansından bahsedeceğiz bu teknelerin. Seyir sürati iki tane iki yüz beygir motorla beraber sekiz doksan beş teknesinde yirmi altı knot. yirmi altı knot'ta giderken ortalama olarak altmış litre yakıt tüketeceksiniz. Maksimum süratlerde ise otuz dokuz knot'u göreceksiniz. otuz dokuz knot yaparken de ortalama tüketiminiz yüz yirmi litrelerde olacak. Şunu söyleyebilirim. altı yüz litrelik standart yakıt deposu bulunuyor. altı yüz litrelik full depo ile beraber sizin maksimum kat edebileceğiniz mesafe seyir süratinde ortalama olarak yüz doksan beş mil. Dediğim gibi bir hafta sonu tatilinden daha ziyade yine uzun konaklamaları kaldırabilecek, ailenizle, sevdiklerinizle, misafirlerinizle çok rahatlıkla büyük uzun tatillerinizi yapabileceğiniz bir model. Bundan sonraki süreçte bu tekneye özel performans verilerini, seyir verilerini gösterebileceğimiz videolar zaten yolda, onlar da geliyor. Yavaş yavaş hazır oldukça YouTube tarafında zaten bunları sunuyor olacağız. Trio'nun YouTube kanalı oldukça aktif bir şekilde devam ediyor. Yani lütfen oradaki kanala abone, abone olup bizleri takip etmeye devam edin. Bundan sonraki süreçte Strider on biri sizlere tanıtıyor olacağız. İyi günler diliyorum. Sağ olun.